Mart ayının biri iki bin yirmi günlerden pazar. Aşağıda bir tane gök erkek var. Yukarıda beş tane gök uçuyor. Bir taraftan da şahinler uçuyor. İki tane şahin, ikisi geldi ama dördü yok. İkisi aşağı indi. Dördü de geldi. Şimdilik kayıp yok. Kuşlar da aşağıda yayılıyor. Bu taraf kuzeye baktığı için kuzeyde hep kar var. Ama güney kesimler eridi. Çimkelinin biri geldi. Bir saati geçti kuşların uçalı. Aşağıladılar ama inşallah inerler.
İki çimkeli, dört tane gök var. Havada bir takkalı çimkeli. Çimkeliler babadan kardeş. Bir tane perçemli gök. İki tane de normal düz gök var. Mavi boncuklu gök. Birisi de kırmızı boncuklu belikırın yavrusu gök var. Erkek. Kara çimkelinin yavrusu erkek çimkeli ile kalp krizinden ölen gökün yavrusu torunu gök, ikisi inmeye geldiler. Zannediyorum inecekler artık. İyice yoruldular artık. Çimkeli geldi. Takkalı da geldi.
Takkalı çimkeliydi yapan. Birisi indi benim gördüğüm. Havada dört tane var ama bir tanesi yok gibi. İnşallah benim görmez tarafımda inmiştir. Şahin'den, Atmaca'dan, Doğan'dan, ondan sonra karakuş dediğimiz siyah bir kuştan, atmaca türünden, onlardan kurtarabilirsek kuşlar uçurmaya çalışıyoruz. Yani burada kuş uçurmak çok zor. Demin bir atmaca dağıttı kuşlar ama İnşallah zayiat yoktur. Biraz sonra kontrol edeceğim. İndiyse indi, inmediyse bir tanesi yok. İyice yoruldular kuşlar ama İnşallah inerler artık. Birisi ayak saldı. Zannediyorum mavi boncuklu gök. Ona benziyor. Bir yükseliyorlar, bir alçalıyorlar. Bir buçuk saati geçti.
Şu yapan kırmızı boncuklunun yapışına benziyor. Birisi çimkeli, birisi mavi boncuklu. Tam o birini bilemedim. Mavi boncuklu iniyor. İndi. Takkalı da indi. Kalp krizinden ölen gökün yavrusu gök, o da ayakları saldı. Bir de kırmızı boncuklu gök. O da iniyor. Bir perçemli yok. İndiyse indi. Bakacağız bakalım. Aşağıdaysa sıkıntı yok. Zayiat vermeden kurtardık. Görünürde eksik yok gibi inşallah. Hepsi inmiş gibi.